İnfluenza mevsimsel olana bakalım. Mevsimsel influenza A ve B'den kaynaklanır. Antijenik drift nedeniyledir. Her yıl küçük değişiklikler yeni aşıdır. Belirtileri kas ağrıları, ateş, baş ağrısı, titreme, kuru öksürüktür. Pandemik olan ise bu bir grip virüsü ama yeni influenza A virüsünden kaynaklanıyor. Yeni bir influenza A'nın küresel salgını da denilebilir. Antijenik shift nedeniyle tamamen yeni bir alt ürün ortaya çıkmasıdır. HA her zaman değişirken NA bazen değişir. Antijenik shift veya RNA yeniden düzenlenmesi veya genetik değişim nedeniyle influenza A'dır bu da sadece. Belirtileri ise kas ağrıları, titreme, kuru öksürük, baş ağrısı, ateştir. Virüs hücreye giriyor, yüksek sitokin üretimi oluyor, inflamatuar yanıt oluyor, hava yollarına tıkayabilir ve ölüm meydana gelebilir. 4. Lab tanısı. 1. ELISA ile 2. RT-PCR ile PCR ile 3. Hücre kültürünün izolasyonu. 5. Tedavi. 1. Kaplamanın soyulmasını önleyin. Amantadin ve rimantadin ile. 2. Oseltamivir, zanamivir inhale yoluyla virüsün salınımını engeller. 3. Peramivir enjeksiyon. Bu da nöraminidaz inhibitörüdür. Reye sendromu çocuklarda karaciğer hücrelerinin akut ensefalopatisi ve yıkımıdır. 6. Önleme. A. Genel önlemler. B. Özel önlemler. Özel önlemler gribi önlemek için yapılması gerekenler. Yakın temastan kaçın, evde kal, hasta olduğunda öksürürken ağzını burnunu kapat, ellerini yıka. Özel önlemler ise 1. İnaktif aşı, yıllık olarak yapılan tüm virüs HANA, H3N2, H1N1 ve B virüsü. Bunlar yıllık aşıdır. İkincisi ise canlı zayıflatılmış aşılar. Burun spreyi ile verilir. Antijenik drift, mutasyona bağlı küçük antijenik değişim anlamına gelir ve mevsimseldir. Amantadinin etki mekanizması kaplamanın açılmasını önlemedir. Oseltamivir virüsün salınmasını önler, yayılmasını. Grip aşısı için hakkında öldürülmüş aşı mevcuttur. Canlı zayıflatılmış aşı vardır. Her yıl geliştirilen bir aşı vardır.
Ortomiksovirüslerle paramiksovirüsler arasındaki temel fark ortomiksovirüsün genomu segmentlidir. İnfluenza virüsü hemaglutinin ve nöraminidaz içerir. Bu soruya geçelim. 3. Zarflı influenza virüsündeki hemaglutinin hakkında ne söylenebilir? Hemaglutinin immünojeniktir. Bağlanmadan sorumludur. Kırmızı kan hücrelerini aglütin eder. Şundan nöraminidaz sorumludur. Mukoza tabakasını parçalamadan. İnfluenza virüsünün nöraminidaz antijeni aşağıdaki işlevlere sahiptir. Neye sahipmiş? Mukoza tabakasını parçalar. Antijenik shift nedir? Yeni virüse yol açan büyük bir antijenik değişimdir. Bu pandemiktir. Genetik yeniden düzenleme iki farklı suşun A hücreyi enfekte etmesiyle oluşur.